Evet, bugün İstanbul'da Başarsoft'un İstanbul Şubesi'ndeyiz, Ataşehir'deyiz. Konuğum Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Alim Küçükpehlivan. Alim Bey merhaba.
Merhabalar.
Hemen birazcık sizi tanıyalım. Sonra Başarsoft ne işler yapıyor? Ee, Başarsoft'un çalışma alanı ne?
Evet. Ee, ben e, doksan bir yılında Ege Bilgisayar Mühendisliğini bitirmiş e, ve doksan yedi yılında da Başarsoft'u üç ortak olarak kurmuş bir e, bilişim e, sektörü e, oyuncusu e, denilebilir e, hakkımda. Ve şey e, yaptığımız iş aslında e, yazılım. Yani yazılımla e, iştigal ediyoruz ve çalıştığımız alanda e, harita konusunda yazılımlar. Yani konuma dokunan e, her türlü soruyu e, çözüme kavuşturan bir altyapıyı Türkiye özelinde e, çok daha hassas, dünya genelinde de e, çözüm üretir hale getirdik zaman içerisinde.
Peki çok farklı bir konu değil mi harita ve yazılım iç içe olması? Yani bu alan bakir bir alan mıydı seçtiniz siz?
Evet, biz şirketi kurma aşamasında öncelikle boş bir alan arayışı oluyor tabii ki. Her girişimci de benzeri bir hedefi gözetmeli. Bizim çalıştığımız zamanlarda işe böyle bir şirket hedefi seçmeye çalıştığımız zamanlarda Türkiye'nin her yerinde bir yerde bir sokakta bir kazı yapılırsa eve vardığınızda ya elektriğiniz ya suyunuz ya da ikisi üçü birden kesili olurdu. Oradaki bir eksiklikten yola çıkarak şehirdeki şehirleşmenin de getirdiği bir gelecek öngörüsüyle şehirdeki altyapının ve üst yapının yönetilebildiği, bilgisayar ortamında haritaların kurgulanabildiği, veri tabanlarıyla entegre edilebildiği bir altyapı üzerine çalışmaya başladık.
Peki sizin Google haritalarla aranızdaki fark ne? Yani Google haritalar gibi dev bir yazılım varken siz ne yapıyorsunuz da farklılık elde ediyorsunuz?
Evet, süper. Şöyle zaten e, biz şirketi kurduğumuzda ne Google daha anca kuruluyordu ne de Google Maps vardı. Dolayısıyla biz harita üretimine doksan sekiz yılında harita üretimine partnerlerimiz ve müşterilerimiz için üretmeye başladık. Ne demek? İşte bir Ankara'da Atatürk Bulvarı, Kızılay Meydanı, meclis, parklar, alışveriş merkezleri gibi bilgileri birilerinin üretmesi gerekiyor. Bu bilgiler bölük pörçük değişik yerlerde var. Ama üstünde eczanelerin, banka şubelerinin, işte e, kütüphanelerin olduğu, karakolların olduğu her ihtiyaca binaen çözülebilecek bir harita altyapısı yirmi beş yirmi altı yıl önce yoktu. Dolayısıyla biz ilk önce bunu üretmekle başladık. Ve Belli bir aşamada da e, G S M şirketlerinin çok daha hassas harita ihtiyaçları olmaya başladı. Baz istasyonlarını kuruyorlar, cep telefonlarında servisler üretiyorlar. Google Maps hala yok ortada. Ve Google Maps iki bin altıda gelip Türkiye için haritayı bizden aldı. Yani Google Maps'teki gördüğünüz bilgiler, buna Apple Maps'te dahil olmak üzere, Yandex'te dahil olmak üzere birilerinin sahadan gözle, elle, bilgisayarla, belli teknolojilerle G P S kullanarak topladığı bilgiler. Dolayısıyla yıllarca, ki hala da bizim haritalar kullanılır, değişik güncelleme sıklıklarıyla bu firmalar bizim haritaları alıp kullanıyorlar. Biz şu an burada bu sohbeti ederken de bizim arabalarımız Türkiye'de sokak haritası güncelliyorlar. Yeni bilgileri ekliyorlar, kapanmış yerleri siliyorlar diye söyleyebiliriz.
Peki efendim, bu ilginç bir şey çıkarttı şimdi ortaya söylediğiniz şey. Şöyle ki Facebook'tan önce benim hep örneğini verdiğim bir pilli network vardı, Sosyomat vardı. Hı hı. Bir böyle chat programı gibi programlardı ve çok keyifle, zevkle kullanılan şeylerdi. Şimdi siz de bunun benzeri bir şey söylediniz. Hı hı. Dediniz ki bizden Google'dan önce biz vardık dediniz.
Hı hı.
Şimdi ne oluyor da bizim şirketlerimiz ya yok oluyor ya da dev Amerikan ya da yabancı menşeli şirketlerin gerisinde kalıyoruz.
Şimdi birincisi şöyle düşünelim. Bir koca bir Kızılırmak Nehri'ni düşünelim. Bir de bunların kollarını düşünelim. Yani biz bir kolun üstünde bir akarsu dere sayılırız bu teknoloji dünyasında. Bizim ürettiğimiz bilgileri Türkiye'de tüketebilen bir kitle var. Ve ülke olarak yurt dışına bunları hazırlamak, bunları satabilmek üzerine ve hedef pazarı yurt dışı yapabilmek üzerine yirmi beş yıl önce, yirmi yıl önce böyle bir dünya yoktu. Bakın daha üç beş yıl önce oyun sektörüyle biz dünyaya, globale lider olabilen oyunlar üzerine hedefler kurabilmeye başladık. Hele ki bizim çalıştığımız alanda, B iki B dediğimiz alanda e, bu henüz e, oyun sektörüne bile yanaşabilecek durumda değiliz. E, Türkiye'de üretilmiş bir ürünün dünya lideri olabilmesinin yolu e, henüz açık değil.
Peki bu yolu açmak için neler yapmak lazım?
Bu yolu açmak için aslında uzun zamandır çalışılıyor. Ee, çok yakın zamanda biraz biraz meyveler alınmaya başladı. Oyun sektörü de aslında bunun ilk e, fayda sağlayanlarındandır. E, birincisi yazılımı kritik bir sektör olarak belirlemek lazım. Yazılım sektör olarak tanımlandı. Bir sanayi dalı olarak da tanımlandı. Ama hala maalesef Kritik bir sektör olarak tanımlanmadı. Türkiye'de kritik sektör hala inşaat. Belki de ardından ne geldi? Savunma sanayi geldi. Halbuki dışa bağımlı olmayan, girdisi çok daha az olan ve çıktısı çok daha yüksek olacak diye baktığınızda, sıraladığınızda turizmden de, e, hava yolundan da çok daha önde gelir yazılım sektörü. Dolayısıyla yazılım eğer kritik sektör olarak tanımlanır ve teşvikler ve destekler bu yönde kurgulanırsa bu mümkün. Ama biz daha geçen yıl deprem vergisi diye sektör olarak bir gol yedik. Ee, yaklaşık yirmi bin teknoloji firması teşvik olarak aldıkları paraların yüzde yetmişini seksenini geri devlete deprem vergisi olarak geri ödediler. Ee, aldığı yatırım alan, yatırımcıdan yatırım almış girişimlerimiz emisyon primi adı altında gelen paradan yüzde on tekrar vergi ödediler. Dolayısıyla Türkiye henüz o yolda değil.
Evet. Peki efendim e, bu konuyla ilgili olarak sivil toplum örgütleri neler yapıyorlar? Var mı böyle girişimleri?
Burada burada e, S T K'lar olarak YASAD'ın e, ciddi çalışmaları var. Ayrıca e, bizim Hizmet İhracatçıları Birliği'nde bilişim komitemiz var, bilişim yazılım komitemiz var. Orada ciddi çalışmalarımız var. Ardından e, TOBB Yazılım Meclisi'nde de e, yazılım ihracatı ile ilgili bir e, komisyon oluşturulduk ve o komisyonda da ben şu an başkanlık yapıyorum. E, ihracatın önünü açabilmek için e, devletten beklediklerimizi e, kamunun belli kurumlarına, yetkili birimlerine anlatıyor ve aktarıyoruz.
Evet, biraz Başarsoft'a dönelim.
Evet.
Başarsoft kaç yılında kuruldu? Neler yapıyor? Başarsoft'un başarıları neler?
Evet. Başarsoft'u biz doksan yedi yılında kurduğumuzda yapmak istediğimiz şey bir yazılım şirketiydi. Ee, ve konum üzerine yazılımlar geliştiren e, bir yazılım şirketi olmaktı. Ama baktık ki doksan sekiz yılında e, içerik de yok, yani harita da yok. Dolayısıyla biz doksan sekiz yılından itibaren de Türkiye'ye ait haritaları üretmeye başladık. iki bin beş iki bin altı yılında da e, sahaya çıkıp sahadan güncelleyerek içerik üretmeye başladık. Ve işte bunu navigasyon cihazlarına, işte Google, Apple gibi, e, Yandex gibi harita yazılım firmalarına tedarik etmeye başladık. Ama bu bizim e, genelde son kullanıcı tarafından bilinen yüzümüz. Ama aslında Başarsoft'un gerçek faaliyet alanı e, daha çok kurumsal şirketlerin konumla ilişkili ba- bağlı işlerini e, daha etkin yürütmelerini sağlamak. Nedir bu? E, mesela işte pandemide yaşadık. Aniden bütün kargo şirketleri on on beş katı, belki de yüzlerce kat büyük hacimlerde gönderi oluşturmaya başladılar. Mesela Başarsoft kargo şirketlerinin yazılımlarının içerisinde önemli bir katman sağlıyor. Siz bir adres girdiğiniz zaman aslında o adres eksik parçacıkları olabiliyor, yanlış parçacıkları olabiliyor, adres olmayan tarif parçacıkları olabiliyor. Biz onları düzeltip Koordinatlaştırıyoruz ve hangi şubeden size teslimat yapılması gerektiğini belirliyoruz. Ve e, her gün milyonlarca adresi koordinata çeviriyoruz. Koordinatları adrese çeviriyoruz. Ve iş hayatında bu e, yolda gördüğümüz o parsel hareketlerinin e, sanırım yüz parsel par, o paketten doksan beşini Başarsoft'un e, harita altyapısı yönlendiriyor. E, hakeza evimize söylediğimiz yemek, e, işte pizzaydı, hamburgerdi. Bunların da herhalde beş e, siparişten dördünü e, arka tarafta Başarsoft'un adres altyapısı yönetiyor. Şu an üzerinde çok yoğun çalıştığımız konu da teslimatların hangi sırayla optimize edilerek e, daha kısa sürede, daha az e, kilometre yaparak e, ilgili yere ulaştırılması gerektiği üzerine çalışıyoruz. E, bunu hayatın her aşamasına uyguluyoruz. Bunun en önemli ve en güncel örneği de bir pizza geldiğinde en fazla biraz pizzamız soğumuş olur veya geç yemek yemiş oluruz. Ama şu an ambulans yüz on iki, yeni nesil yüz on iki merkezlerin içerisindeki harita altyapısını da biz sunuyoruz. Aynı zamanda ambulansların içerisine koyulmuş navigasyonlarda da gerçek yerli yüzde yüz kendi navigasyonumuzu kullanıyoruz. Yani orada o araçlar için, ticari araçlar için geliştirilmiş navigasyon değil, ambulansa özel geliştirilmiş e, uluslararası patenti olan bir navigasyon yazılımı döndürüyoruz. Dolayısıyla e, sahada eğer bir operasyon yapacaksanız, işte mobilya teslim ediyor olabilirsiniz, e, market alışverişi teslim ediyor olabilirsiniz veya yangına giden bir e, itfaiye aracı olabilirsiniz. Hepinizin bu bütün bu araçların e, yolla ve adresle bir ilişkisi var. Başarsoft bunu yönetiyor diyebiliriz.
Evet, emniyet güçlerinin de böyle bir haritaya ihtiyacı var.
Yıllardır kullanıcımız emniyet güçleri de.
Evet. Ben e, polis muhabirliği yaptığım dönemde Emniyet Komuta Kontrol Merkezi'nde bir polis memuru Hacı vardı. Hacı bütün İstanbul'u e, avucunun içi gibi bilirdi. Hiç gitmediği, görmediği yerleri polis ekiplerine aklında tutarak tarif ederdi.
Evet. Mesela şöyle söyleyeyim, o işte çok önemli bir şey. E, polisle biliyorsunuz rotasyon vardır.
Evet.
Polis iki yılda bir tayin olur. Dolayısıyla yeni geldiği yerde o şehre alışıncaya kadar ciddi bir adaptasyon vakti gerekliydi. Ama biz polis tabii çok detaylı anlatamıyoruz. Bu, bu detayda da konuya çok hakim olmuyor kimse. Ee, biz iki bin onlu yıllardan itibaren e, polisin cebinde taşıdığı uygulamalardan e, merkezdeki ihbar merkezindeki haritaya kadar Ciddi anlamda teknoloji desteğini biz veriyoruz.
Evet. Peki efendim bu haritalama işini nasıl yapıyorsunuz? Yani bünyenizde çalışan harita mühendisleri mi var? Onlar bilişim mi biliyorlar, yazılım mı biliyorlar? Nasıl oluyor bu?
Şimdi harita amaca binaen üretilen bir içerik. Ee, bizim ürettiğimiz içeriğin amacı e, tapu vermek, yol geçirmek, işte kaldırım döşemek gibi bir hassasiyet içermiyor. Yani santim hassasiyetinde bir haritaya ihtiyacımız yok. Biz mesela bir sonraki A T M'yi nereye açalım? Ondan sonra bir sonraki şubemiz nerede olsun?
Hı hı.
Ee, en uygun trafik nereden geçirilebilir? Gibi bilgileri e, sorgulayan uygulamalar için harita geliştirdiğimizden dolayı bizim ürettiğimiz haritaların hassasiyeti metre hassasiyetinde olan haritalar. Dolayısıyla çok ciddi anlamda bir harita mühendisliği teknolojisini içerme zorunluluğu yok. Ama yine de harita teknolojilerinden ciddi anlamda faydalanıyoruz. Burada uydu görüntülerinden, drone gibi hava fotoğraflarından e, ve de sahada dolaşan G P S'li video kameralarla, video kameralarla ve araçlarla veriyi topluyoruz.
Araçlardan.
Ve Ankara'daki merkezimizde de bu görüntüler üzerinde çalışan teknik ekiplerimiz var.
Evet. Başarsoft'un kaç kişilik bir kadrosu var?
Başarsoft'un iki yüz yirmi kadrolu çalışanı var. yüz yüz elli civarında da outsource dediğimiz, kaynak kiraladığımız, müşteriye kiraladığımız çalışan miktarı söz konusu sözleşmeli. Dolayısıyla iki yüz iki yüz elli arasında bir çalışanı var. Bunun yüzden fazlası yazılımcı, yani yüz yirmi yüz otuz civarında yazılımcı söz konusu. Ciddi anlamda bir yazılım istihdamı sağlıyoruz.
İstihdamı var. Peki bu kadar insanı çalıştırmak zor değil mi günümüz koşullarında?
E, Valla bu aralar en çok konuştuğumuz konular, iki tür sorun var. E, birincisi e, nitelikli personel bulabilme sıkıntınız var. E, yetişmiş bir personeli e, yurt dışına kaybettiğiniz için yerine koyacağınız e, nitelikli bir havuz beklentiniz var. Onu bulamıyorsunuz. E, ikincisi de e, içeride e, çalışan memnuniyetini oluşturabilmek anlamında e, beklentileri karşılamakla ilgili sıkıntılar var. E, bunları biz bir şekilde yönetiyoruz. Yani sonuçta yirmi altı yıllık bir yazılım şirketiyiz. Ama sektörün büyümesi için ihtiyaç duyacağımız üç beş yaşındaki e, yeni yeni palazlanmakta olan girişimler e, bu konuda çok ciddi sorunlar yaşıyorlar. Ve sektörün önündeki en büyük sorunlardan birisi de bu. Bunun çözüm önerilerinin de başında düzgün bir yüksek öğrenim sisteminin oturtulması ihtiyacı var. Türkiye'deki yüksek öğrenim makine kapasitesi Ve pazarın ihtiyacı olan öğrenci adedi iki iki buçuk milyon üniversite mezunu. Ama hem üniversitelerin nitelikli personel yetiştirebilecek, nitelikli mezun verebilecek üniversitelerin adedi bu kadar şeyden çok daha fazla. Yani yeterli nitelikte personel yetiştirebilecek üniversite yok. Hepsi genel geçer mezun yetiştiriyorlar ve yedi milyon mezun yetiştirmeye çalışıyorlar. Türkiye'nin ihtiyacı olmayan sayıda üniversite mezunu öğrencisi şu an üniversite sıralarını meşgul ediyor. Dolayısıyla niteliksiz bir e, mezun kitlesi geliyor elimize. Biz de sektör olarak onları tekrar eğitmek zorunda kalıyoruz.
Evet. Peki efendim müşteriden talepleri nasıl alıyorsunuz? Ve yani müşteri portföyünüzün içinde neler var? Mesela yemek sepeti mi geliyor size, bize bir harita yap? İstanbul haritası istiyorum veya ne bileyim lokasyon, şu lokasyonda bir yer istiyorum diye. Onlar mı böyle bir talepler oluyor?
Evet, bazı durumlarda müşteri bize geliyor. Bazı durumlarda ise biz müşteriye böyle bir teknolojinin varlığından haberdar etmek durumunda oluyoruz. Mesela kargo şirketleri yıllarca e, bize bizim elimizdeki adres veri tabanı sizden çok daha iyi, çok daha güncel dediler. Evet, çok daha iyi, çok daha güncel ama koordinatları yok.
Ha.
Koordinat olmayınca şube planlaması yapamaz hale geliyorsunuz. Dolayısıyla isteri sağlayacak yeni nitelikleri oluşturduğunuzda müşteriyi bundan haberdar etmeniz yetiyor. E, müşteri alanlarımızda çok farklı alanlar da var. E, çok fazla bilinmeyen en önemli alanlardan birisi de e, altyapı şebekeleri. Türkiye'deki elektrik dağıtım şebekesi, doğalgaz dağıtım şebekesi işleten, biliyorsunuz bunlar iki bin yedi iki bin sekizli yıllarda özelleştirildi. Ve bu yeni lisans alan şirketler buralarda belli yatırımları yapma, belli hizmet seviyelerini tutturma gibi ödevleri e, üzerlerine aldılar. Yani işte elektriğiniz kesilirse iki saatten kısa sürede size haber vermeden elektriği kesemezler. Kesilirse ceza ödemek durumundalar. Tüm bunları yönetebilmek için çok ciddi bir harita teknolojisini kullanmaları gerekiyor. Ve Başarsoft bu tür çözümleri de olan, geliştirmiş, e, esas gücünü de orada e, ortaya koyan bir e, yazılım şirketi. Yani biz şunu söyleyebiliriz. Mustafa Bey'in evinde elektrik kesildiyse e, onunla birlikte kaç evin daha elektriksiz kaldığını e, ve onu, onu besleyen trafonun hangisi olduğunu elektrik dağıtım firmasına ve oradaki sahadaki en yakın arıza ekibine bildiren altyapıyı oluşturmuş durumdayız.
Evet, sizle bir sohbetimizde bana e, belediyelerin çöp toplama konusunda bile haritaya ihtiyaçları olduğunu söylemiştiniz.
Evet.
E, bu tip projeler nasıl yönlendiriliyor? Nasıl, siz sokak sokak dolaşıyor musunuz? Böyle ekipleriniz mi var? Uydu mu alıyorsunuz görüntü?
Şimdi şöyle, burada da ihtiyaca binaen veri organizasyonu söz konusu. Burada çöp kutularının nerede olduğunun belirlenmesi e, bu sadece o müşteriye ait, o belediyeye ait bir bilgi olduğu için böyle bir projede o bilgiyi müşteriyle birlikte biz topluyoruz. Dolayısıyla onu daha sonra canlı tutmak, planlamak, yerlerini ayarlamak, dolu boş oranlarını takip etmek gibi faaliyetleri de sensörler aracılığıyla, bazen ağırlık sensörü olur, bazen video sensörler olur. Bu sensörler aracılığıyla e, yönetmek söz konusu. Burada mühim olan bu yatırımı karşılayabilecek bir geliri içeriden oluşturabilmeniz. İkincisi, bu yatırımı işletmeye devam edecek bir personel altyapısının da orada hazır oluyor olması. Temelde belediyelerde yaşadığımız en büyük sorun, biz bir sistemi kurup geliştirip gündeme getirip devreye alabiliyoruz. Fakat belediyelerde nitelikli personel istihdamı çok yüksek olmadığı için sizin kurduğunuz sistem ila nihai çalıştırılabilir halde kalmıyor. Bir sonraki seçim döneminde projeler değişiyor, yöneticiler değişiyor ve bizim çöp projesinde olduğu gibi kaybolup gidebiliyor.
Kaybolup gidiyor. Peki efendim, çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere.
Sağ olun.